Herkese merhaba. Siz değerli izleyicileri çılgın bir film teorisiyle tanıştırmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Geçmiş yıllardaki en iyi filmlerden biri olan Titanic'i ele alalım mesela. Gişe rekortmeni bir filmden bekleyeceğiniz her şey vardı bu filmde. Akıllara kazınan replikler, kalplere dokunan romantizm ve zaman yolculuğu. Ne? Zaman yolculuğu mu? Gelin filmdeki zaman yolculuğundan bahsetmeden önce biz bir zaman yolculuğu yapalım ve 1997 senesine gidelim. Her şey çok daha basitti o zamanlar. 3 boyutlu film nedir bilmezdik. Telefonlarda internet olmasını geçtik. O yılan oyunu bile yoktu. Sadece 3 Star Wars filmi vardı ve Koyun Dolly daha yeni kopyalanmıştı. Bu o kadar basit değil aslında ama her neyse. James Cameron'ın muhteşem filmi Titanic 1997'de gösterilmeye başladı. Film çıktığında tarihteki en çok para harcanan film olmuştu. Ama aynı zamanda tarihte 1 milyar dolar barajını geçen ilk film olmayı da başarmıştı. O zamanın parasıyla 1 milyar hem de. Bir de onu 8'de çarparsanız neyse oraya girmeyelim. Filmin hasılat rekorunu yıllar sonra kıran yine James Cameron oldu Avatar filmiyle. Ayrıca en çok Oscar adaylığı olan ve en çok Oscar kazanan yapım oldu. Filmin müziği My Heart Will Go On Amerika radyolarında 10 hafta boyunca en çok çalınan şarkı oldu. Film 3 saat 14 dakika uzunluğunda olsa da ki bu gerçek Titanic'in battığı süreye eşit, insanlar defalarca izlemekten sıkılmadı. Hem de filmde klasikleşmiş bir kötü adam olmamasına rağmen. Buzdağını saymazsak tabii. Birçok kişiye göre Leonardo DiCaprio'nun oynadığı Jack karakterinin ölmesi çok saçmaydı. Sebebi de o içimizi dağlayan sahnede Rose'un yanında Jack'in de sığabileceği kadar bir yer olması. Bu görüşe hak vermemek elde değil. Ama Jack'in ölmesi gerekiyordu. Jack kendisi ölmek istiyordu. Çünkü Jack bir zaman yolcusuydu. Tamam, kulağa aşırı saçma geliyor ama bu doğru arkadaşlar. Jack bir zaman yolcusuydu ve Titanic'te olmasının sebebi de geminin batmasını sağlamaktı. Buna inanmak içinizden gelmiyorsa da teorinin arka yüzünü görmek istiyorsanız can simitlerinizi takın. Çünkü bu videoda Titanic'in battığı soğuklar soğuğu denize bir dalış gerçekleştireceğiz. Teoriyi daha iyi anlamak için filmde neler olduğunu kısaca hatırlayalım. 1990'lı yıllarda bir grup bilim insanı 85 yıl önce batan Titanic'e neler olduğunu anlamak için kazılar yapar. Araştırmalar sürerken Rose isimli birine ait çok eski bir çizim bulurlar. Şans bu ya, çizimdeki kadın hala yaşamaktadır ve bilim insanlarına Titanic'in batma hikayesini anlatır. Zengin nişanlısıyla Titanic'e biner ki dünyadaki en sevimsiz insan o olabilir. Bu iğrenç ilişkiden kurtulmak için gemiden atlamaya ve intihar etmeye karar verir. Fakir ama gururlu, 3. sınıf yolcusu olan ve Titanic'e binme sebebinin bileti kumarda kazanmış olması olan Jack onu durdurur. İkisi de gitgide birbirine aşık olur vesaire ve malum şey olur. Gemi buzdağına çarpar. Ama gemide herkese yetecek kadar bot yoktur. Dolayısıyla Rose kendini bir tahta parçasının üzerinde bulurken hemen yanındaki Jack soğuktan donarak ölür. Sonra bir bot Rose'u görür ve onu kurtarır. Yıllar geçer ve Rose bilim insanlarına hikayesini anlattıktan sonra kendini ölümün kollarına bırakır.
Şimdi çılgın teorimize geçelim. Aslında düşününce o kadar da çılgınca değil. Çünkü Jack film boyunca 1912'de yaşamış birinin bilmediği şeylerden bahsediyor. Mesela Jack'in ölmeden önceki son sözlerine bakalım.
Buradan kurtulacaksın. Hayatına devam edeceksin. Bir sürü bebeğin olacak.
Tamam, bu bir şakaydı. Ölmek üzere olan birini rahatlatmak için başka ne denir ki zaten? Sorun yok. Ama ya Jack Rose'u intihardan alıkoymaya çalışırken anlattığı hikaye? Unutmayalım. Jack ve Rose o konuşmayı yaparken 1912'nin Nisan ayındalar. Ama Jack'in bahsettiği Visoda Gölü 1915 ve 1917 yılları arasında yapılmıştı. Hadi diyelim ki Jack Rose'u durdurmak için böyle bir hikaye uydurdu. Ama hangi insan olmayan bir gölün ismini uydurarak doğru tahmin edebilir ki? Ve sadece bir kez de olmuyor bu. Mesela bu sahne.
Los Angeles'a gittim ve Santa Monica'da tanesi 10 sentten portreler yapıp satmaya başladım. Ucuz bira içeriz. Kusana kadar hız trenine bineriz.
Hız trenine binmeyi teklif etmek bir kızı etkilemek için iyi bir yöntem olmayabilir. Ama sorun o değil. Jack'in bahsettiği Santa Monica'daki hız treni 1917'de inşa edilmişti. Filmin başında Jack ve arkadaşı Titanic'e yetişmeye çalışırken sırtlarındaki şu çantaya bakın. Bu gördüğünüz çantaya geyik çuvalı deniyor ve ilk kez 2. Dünya Savaşı'nda İsveç ordusu tarafından kullanılmış. Peki Jack bu zaman yolculuğu gücünü nasıl elde etti? Neden geçmişe gidiyor? Şimdi aranızda gerçeğin sadık savunucuları diyor ki dur bir dakika ya, bunlar hiçbir şeyi kanıtlamaz. Ya Rose Jack'i tamamen uyduruyorsa? Çünkü filmin sonunda bilim insanları da şöyle diyor.
Jack'le ilgili bir şey bulamadık. Yolcu listesinde adı yok.
Ama Rose diyor ki hakkında hiçbir kayıt olmaması gerekiyordu zaten. Çünkü bileti kendi adına almamıştı. Hatırlarsanız bileti kumarda kazanmıştı. Neden kumar? Çünkü bir zaman yolcusuysanız arkanızda size ait bir iz bırakmak mantıklı olmazdı herhalde. Şunu da hatırlatmak gerekir. Eğer Jack'i Rose uyduruyorsa denizde buldukları o seksi çizimi kim yaptı? Hayır, Jack kesinlikle uydurma değildi ve kesinlikle bir zaman yolcusuydu. Yok bana daha fazla kanıt lazım diyorsanız alın size daha fazla kanıt. Filmin yönetmeni James Cameron'ın filmografisine bakalım. Adamın tüm filmleri bilim kurgu üzerine. Hepsi bilim kurgu ve zaman yolculukları hakkında. Yalnızca bir tanesi hariç. O da Titanic. Ancak anlattığımız şeylere göre o da bir tür bilim kurgu. İnanırsınız, inanmazsınız, o size kalmış. Ama biraz daha bizimle kalın lütfen. Neden bir zaman yolcusu batacak olan bir gemiye gidip de sadece bir kızla gönül eğlendirip sonunda da ölmeye razı olur? Madem gittin, neden gemiyi batırmaktan kurtarmadın be adam, değil mi? Ama şunu kaçırıyorsunuz. Jack'in Rose'u kurtarması tarihin akışını büyük bir ölçüde değiştiriyor. Nasıl mı? Şöyle, eğer Jack Rose'u kurtarmasaydı Titanic batmayacaktı. Şöyle düşünün. Rose denize atlasaydı bir noktadan sonra nişanlısı ve annesi bu kız nerede ola ki diye düşünmeye başlardı. Sonra da mürettebata haber verecek ve protokol gereği de gemi geri dönüp Rose'u aramak zorunda kalacaktı. Hatırlayalım arkadaşlar, bu gemi acayip büyük. Böyle bir geminin etrafında tam tur dönüp eski konumuna gelmesi, mürettebatın Rose'u araması, Rose'u bulması ya da bulamaması en azından 1-2 saat sürecekti. Peki bu 1-2 saatte kötü adam buzdağı ne yapacaktı? O da yerinde durmuyor tabii. Yavaş da olsa belli bir hızla ilerliyordu. Yani gemi Rose'u aramayı bırakıp eski rotasına döndükten sonra buzdağı artık yerinde olmayacaktı. Ve de Rose'un ölümü 1500 kişinin hayatını kurtarmış olacaktı bir bakıma. Ne oldu? Kelebek Etkisi filmi. Zoruna mı gitti? O zaman şöyle mi oldu? Jack gerçekten vardı ve zaman yolcusuydu. Rose'u kurtardı ama 1500 masum kişinin ölmesine mi sebep oldu? Ne anladık biz bu işten? Madem geri döndün, 1500 kişiyi niye kurtarmadın? Belki de iş o kadar basit değildir. Belki de Jack 1500 kişinin ölmesine göz yumdu ama karşılığında milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Şunu bir düşünelim. Diyelim ki Titanik batmadı. Rose gemiden atlar, gemi geç kalır ve buzdağına çarpmaz. Titanik'te deniz taşımacılığında yeni bir lider olur. Amerika ve Avrupa arasında defalarca gidip gelir ve binlerce insan getirip götürür. Ta ki 1914 ya da 1915'te bir Alman denizaltısı tarafından bombalanıp batana dek. Hayda, bu da nereden çıktı şimdi? Artık iyice sallamaya başladık gibi görünüyor değil mi? Ama tarihi gözden kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Mesela 1915'te bir İngiliz yolcu gemisi bir Alman gemisi tarafından batırılmış ve binlerce kişi ölmüştü. Ki o gemi tam olarak da Titanic'in rotasında batırıldı. Yani Titanik hayatına devam etseydi güzergah üzerinde gizlenmiş bir Alman filosuyla karşılaşması muhtemeldi. Hatırlayalım, 1915'te Birinci Dünya Savaşı başladığında Amerika tarafsız bir konumdaydı. Her ne kadar İngilizlere yardım gemileri yollasalar da İngiliz gemisinin batırılması Amerika'da da hoş karşılanmamıştı. Ama Amerika 1917'ye kadar savaşa katılmayı reddetmişti. Peki ya Titanik Almanlar tarafından batırılsaydı? O zaman işler değişebilir ve Amerikalılar da savaşa daha erken girebilirdi. Ya o zaman ne olacaktı? Binlerce, hatta yüz binlerce insan daha savaşta hayatını kaybedecekti. Milyonlarsa bu durumdan kötü etkilenecekti. Çünkü Amerika'nın savaş tarihine baktığımızda hep bir provokasyon sonucunda olduğunu görüyoruz. Pearl Harbor baskını oldu ve İkinci Dünya Savaşı'na girdi. İkiz Kuleler yıkıldı, Irak'a gidildi vesaire. Amerika girdiği her savaştan galip çıkmış bir ülke. Evet ama 1917'de değil de 1914'te savaşa girseydi birçok tarihçiye göre bu Amerika'nın sonu olabilirdi. Çünkü tüm diğer Avrupa ülkelerine göre daha az askeri vardı ve daha az tecrübelilerdi. Alman ordusu Amerikalıların tam 20 katı kadar vardı. Amerika'da o zamanlar bunun farkındaydı ve 3 sene boyunca askeri alanda inanılmaz mesafe kat etmişlerdi. Amerika 1. Dünya Savaşı'nda 160 bin askerini kaybetmişti. Ama daha erken bir tarihte savaşa katılmış olsa büyük ihtimalle diğer Avrupa ülkeleri gibi 1 milyondan fazla askerini kaybedebilirdi. Şimdi Titanic'e geri dönelim. Jack'in Rose'u kurtarması geminin batmasına ve 1500 kişinin ölmesine sebep olsa da işin sonunda 1 milyon insanın hayatını da kurtarması anlamına geliyor.
Böyle bir durumda Amerika 20. yüzyılda dünyaya hüküm sürmeyecek, teknoloji devlerini üretemeyecek, Ay'a gidemeyecekti. Ama en kötüsü 200 milyon dolarlık bir bütçeyle Titanic filmi çekilmeyecek ve dünya Leonardo DiCaprio gibi bir oyuncudan mahrum olacaktı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Jack bir zaman yolcusuydu ve ülkenin geleceğini kurtarmak için Titanic'in batmasını sağlaması gerekiyordu. Ama unutmayın, bu sadece bir teori. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.